Ya ben son bir ajanda daha aldım biliyor musunuz? Ama yeminle son. Film ve izlediğim film ve dizileri yıl içinde yazacağım bir ajanda arıyordum. Bakar mısınız? Biraz güzel bir şey buldum. Bunu açına da buldum. Şunu bir açayım da geleyim, jelatini kalmış. Hı. Heh, ucunu tuttum. <laughs> Heh, hı, hı deyip duruyorum yine. Heh, hı, hı. Heh, bakın arkadaşlar böyle işte. <laughs> Hala da hım diyor. Burası böyle açık. Cehennemin dibine kadar açmışlar buranın burasını. Niye öyle bilmiyorum. Bir stickerlar çıktı içinden. Dur bakın bu ne böyle? <laughs> Bir tuhaf bir stickerlar çıktı. Güzel. Bunları bir şeylerde kullanırım. Bu da böyle kitap ayırıcı gibi sayfa ayırıcını böyle yapmışlar. Today. Bakın tepesinde de Today yazıyor. Güzel, hoş. Bunları jungle jungle atarız araya. Şunun sayfalarını göstereyim Allah aşkına. Bu ne menem bir planner'mış. Başında yine yıl. Gördüğünüz gibi yıllar yazıyor. Yıllar, yıllarımız. Burada aylık şöyle dikey <laughs> sayfalar var. Bu ne saçma bir video oldu. Dur bakayım. Dikey sayfalar var. Sonra işte yine yıllık plan. Bunlar benim kafamı karıştırıyor. Zaman bunları kullanacağım. Ha ben neyi kullanacağım size ondan bahsedeyim. Durun gelin şimdi. Ben bunu film dizi ajandası yapacağım ya. Şöyle tam benlik ya. Bunu buradan tav oldum zaten. Şöyle görüyorsunuz 1 Ocak ya. Bunu sayfalar ikiye bölünmüş gibi duruyor kendiliğinden. Ya plan olarak öyle yapılmış. Çünkü öğleden önce öğleden sonra gibi. Çok hoş çünkü ben bunu nasıl ayıracağım bilin bakalım. Filmler, diziler. O gün <laughs> içinde film izlediysem üstte, dizi izlediysem alta yazacağım. Yani bu şekilde sizin vaktinizi aldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bunu anlatmaya gelmişim. Bomboş işmiş bu video. Ama olsun. Bakar mısınız? Biraz güzel ya. Çok beğendim vallahi. Şu da şöyle sırtı. Güzel. Bir de bu yalnız şöyle bir dezavantaj Yunanca. <laughs> Böyle bir dezavantaj. Yanında küçücük İngilizce de yazıyor. Bana Yunancam da gelişir. Hangi Yunancam biliyor musunuz? Hiç olmayan. Haydi bakalım, hoşçakalın.